Biliyorsunuz bakanlarımız olay yerindeler. Adalet Bakanımız, İçişleri Bakanımız, Başbakan Yardımcımız. Bu konularla ilgili bütün birimlerimizin amirleri şu anda Reyhanlı'da bulunuyor. Dünden bu yana size aktarabileceğim yeni bir bilgi yok. Maalesef ölü sayısı arttı. Çünkü çok sayıda yaralı vardı ve yaralıların bir kısmı maalesef hayati tehlike içindeydi. Büyük bir üzüntü içindeyiz. Allah'tan rahmet diliyorum. Olayla ilgili soruşturma ciddiyetle yapılıyor. Bu konuda Sayın Bakanımızdan özel bilgiler de aldım. En kısa sürede aydınlatılacak ve bu işin sorumluları yargı önünde elbette hesaplarını verecekler, cezalarını görecekler. Olayın iç ve dış bağlantıları konusunda zannediyorum soruşturma tamamlanınca kamuoyuna yeterli, doyurucu, ikna edici bilgiler verilecek.
Peki efendim, Suriye rejimiyle ilgili bağlantılı olduğu yolunda açıklamalar yapıldı. Bu konuyla ilgili bizle paylaşmak istediğiniz bir bilgi var mı acaba?
Yani şu ana kadar elde edilen bilgilerden, belgelerden, bulgulardan, kanaatlardan böyle bir şeyin olabileceği konusunda bir yoğun bilgi birikimi var. Ama bunun kanaate dönüşmesi veyahut da delillendirilmesi şüphesiz tahkikatın sonuçlanmasıyla mümkün. Bildiğiniz gibi Cilvegöz sınır kapısındaki patlamada daha sonra aydınlatılmış ve olayın failleri şu anda haklarında belki bir iddianame tanzim edilerek yargı önüne çıkarılacak duruma gelmişti.